33 TM01 Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy, buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Nasılsın komutanım?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Burası Türkiye Mersin Hacı Baba Alaaddin Sarı Beyefendi'nin iş yeri.
Komutanım yeni yeni modelini çıkaramadım. Nasıl bir model tıraş olmuşsun?
Ya ben Sira'da 3-17 yılda bir yaptırıyorum. Denk geldi. Arkadaşlar keselim saçını, tamam dedim yani. Sorun yok. Kes.
Alex'e benzemişsiniz komutanım.
Mike Tyson'la maça çıkacağım.
Mike Tyson'la çıktınız mı maça?
Maçı kazan. Evime gideceğim yani. Ya yok, öyle bir durum yok da. Şimdi nükleer plütonyum gelmiş. Geminin arkasında İtito duruyor T şeklinde. Konteynerların en arkasına koymuşsunuz T şeklinde. Tamam, bravo. Başarıdır da tüm dünyaca başarıdır. 135 devleti milleti döndürüp yerine koyuyorsunuz da tehlikeli bir iştir. Yani plütonyumla pek oynanmaz da oynamak istiyorsanız oynarsınız. Orası da sizi ilgilendirir. Pek beni ilgilendirmiyor da. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani plütonyum çok tehlikeli bir alaşımdır. Ayda da nikel element olarak vardır. Dünya gibi ayın etrafını sarmaktadır. İçinde vardır. Uranyum, civa, siyanür, zamk ayın içerisinde vardır. Plütonyum çok tehlikeli bir maddedir. Ama adam gibi kullanıldığı takdirde adam gibi istifade edersiniz. Mıknatıs değerindedir. Hacılar radyo alaşımlıdır. Megahertz'dir. Allah'tandır. Maden tetkik arama enstitüleri tarafımızdan onurlandırılmışlardırlar. Görev verilmiştir. Bu şekilde yürüyüp gidiyor 1960'lı senelerden beri, 1961'lerden beri. Ama plütonyum öyle gözle gösterilecek bir şey değil. Biz gece yanaştırıyoruz. Devletlere, milletlere, ülkelere. Bu sefer Türkiye'ye öyle denk geldi. İki gündür gemi orada duruyor. Bugün de üçüncü gün sanırım. Kare şeklinde. Tamam, iyi, güzel. Grimsi bir renk. Diş dolgusu dediğimiz dolguyu anımsatan bir iletişim. Tabi dişlerinde bozukluk olmayan anlaması biraz zordur. Daha önce diş bozukluğu yaşayan, dolgu yaptırmış insanlar konuyu çabuk yakalarlar. Terörde bu vardır. Mafyada bu vardır. Böyle şahsiyetler vardır. Yakalamak istedikten sonra yakalanabilir konu. Gazoz kapağı da yani nikeldir ama Sonuçta alaşımdır. Çakmak da alaşımdır. Çakmakla yaklaşılmaması uzaktan özellikle tarafından yasaktır. Lazer tutulması yasaktır. Bir iki kelime mahsus yapılmıştır. Yanlış bir şeydir. Kesinlikle Lotus T şeklinde de yapıp ortalığı birbirine katmamaya çalışırsanız seviniriz. 2200-300'lü yıllardan bugünlere ulaşıp o lazeri bulup üstünden zız geçip bizim başımıza iş açabilecek kapasitede bir nükleer alaşımdır yani. Platformdur, platomdur, plütonyumlar yani XEEC dediğimiz XR, CVX, CX, CRX özellikle çok yaygın çapta silah yapımında M5 serisi dediğimiz megahertzli büyük lazer optik silahların zaten kullanılma sebebiyeti de bundan yola çıkılmıştır. Şimdi bizim demek istediğimiz biz ihtiyaç olduğundan, şikesiz olduğundan yanaştırmak zorunda kalmışız Türkiye Cumhuriyeti olarak. Milletimize de büyük geçmiş olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, milletine. 135 devleti milleti üstlenmiş durumdayız. Zamanı gelince çıkıp gidecektir. Eti Madencilik sponsorlarındandır. Ülker, Nestle, Adidas, Nike, Cihangir Göktaş Kennedy'dir zaten sponsorlarından bir tanesi de. Endişelenecek bir şey yok. Biz Milli Askeri Şura olarak kendimiz zaten, ben de ustalık belgesi de var. Burada asılanlardan, belgelerden ustalık belgesine de ulaşabilirsiniz. 9, 7. kat adliye zaten Cumhuriyet Savcılığı falan filan yazıyordu. Cumhuriyet Başsavcılığına geçti büyük harflerle. Onur duyduk. Teşekkür ediyoruz. İhtiyaç yok ama var. Dünyaca ihtiyaç var. Tetris şeklindedir. Dünyada Tetris yağmuru olarak düşünüldüğünde sıfırda bir yazıhane iyi bir şey yani. Bizler öldükten sonra torunlarımız bile istifade eder. Hukuk yaşı. Yaşı büyüklere buradan teşekkür ediyoruz. Küçüklere de sevgilerimizi gönderiyoruz. Elimizden geleni yapacağımıza inanabilirsiniz. Şu anda CAÇ vardır. Tapu olsun, eksperle ulaşmaya çalışıyoruz. Az önce de Türkiye ile ilgili Türkiye sigortayı gördüm. Eksper sordum. Artık nereye varırsa o konuda bakalım, Allah'ın dediği olur. Tapu olayı. 12.01 Rapid'tir.
3 günlük 3 günlük ilerlemektedir. Cihangir Göktaş Kennedy'nin kendisidir. Herkese izin veren, Rapid'i gösteren benimdir. Ben istesem Mersin'e izin vermezdim. O hak bendeydi. Annemde, babamdaydı, hem de bendeydi. Ben kendim izin verdim. Çünkü nükleer plütonyum gemi de var, platform da var, gelecekte var da var. Yani sorun yok ama konular ağır, derin, dip konulardır. Pek bu konulara girmek istemiyorum. Birleşmiş Milletler'de de sorduğunuz soruları zaten cevaplamıştım. Bir tanesi de ayın toprak kayması, gel git, erozyon, toprak seçimi, toprak rengi, toprak alınıp alınmadığı, getirilip getirilmediği dünyada, su var mı ayda yok mu? Böyle konulardı. Şimdi siz konuyu daha iyi idrak etmiş durumdasınız. Plütonyum gemi bizde 1961'lerden beri plütonyum vardır. İşlenilmektedir. 59 yasasıyla, 57 yasasıyla, hatta 44 yasasıyla, Kennedy aracılığıyla da özellikle dedem tarafından onurize edilmiştir. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı göndermekteyiz. 2023 yılındayız. İnşallah 24-25 başarılı geçecektir. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
TÜBİTAK'la bağlantınız var mı komutanım?
TÜBİTAK'ın kendisiyim.
Yani bu depremlerin
Tak zaten ak dedikleri bu geminin kendisidir. Ana ham maddelerimdendir. Daha bende vardır. Ben Lotus Totus'u göstermemişim. Tetris ve bunun Ferrari'si de var. Işık yakanı da var. Sinyali açanı da var. Sinyal kapayan. Ona göre biz NASA'yı da gönderiyoruz, getirttiriyoruz. Toprak mücadelesidir. Olur. Doğru düzgün şekilde yapıldığı takdirde Jüpiter'e de ulaşılmıştır, Merkür'e. Bizde Jüpiter, Mars böyle konular vardır. Gizli tutulmaktadır. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı göre yaşı büyüklere çok büyük saygı içerdiğimizden, gerçekten biz bunu göstermediğimizden de yasağa uymaktayız. Kesinlikle de aşmayız. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Komutanım TÜBİTAK dedim de yani bu TÜBİTAK'taki incelemeleriniz ne durum?
TÜBİTAK Su Araştırma Enstitüsü'dür. Danimarka ensiyonlu fakat enjektesi Fransa'ya dayanmaktadır. Amerika Hitler Savaşı dediğimiz Pearl Harbor Savaşı olarak biz nitelendiriyoruz.
Birinci Dünya Savaşı. Biz ellerinden almış durumdayız. Öyle bir durum. Brezilya ile protokol, ortak çalışma, Su Araştırma Enstitüsü, TÜBİTAK'tır. Ama ellerinden almış derken biz satın alarak bir cürüm olayı değil yani ülkece, devletler, millet. Sonuçta hepsinin kararıdır. TÜBİTAK'a geçilmiştir. DC sırtını TÜBİTAK'a DC Naples'a, DC Naples dediğimiz Ohio'ya bağlı Ohio tarafına doğru yön almaktadır. Pentagon'u ilgilendiriyor. Pek bizi de ilgilendirmiyor. Öyle bir durumlardı. Nükleer gemidir platform olarak Meksika uyruklu zaten. Meksika'dan yola çıkılmıştır Kanada aracılığıyla Cihangir Göktaş tarafından. Öyle bir durumdur. Buraya aslında ben ortalarda pek gözükmeyi sevmeyen insanım. Ama böyle bir durumda ben gemiyi yanaştırıp kaçmak değil de çıkıp gitmesini seven insanlarım. Sırf gemidir, uçak olsun, ne olursa olsun yani. Ben yanaştırırım. Tamam. Amenna ama bu paşalardan izinlidir. Milli Askeri Şura'dan izinlidir. Pek kendimi de göstermem zaten. Halkın içinde pek kendimi soyutlamış, somutlamış bir insan değilimdir. Ama böyle bir durumda bunu da madem ortaya koydular Milli Askeri Şura Kurulu, böyle bir önerge verildiği takdirde biz de kabullenmek zorundayız ki önergedir zaten gemi. Yapacak bir şey yoktu. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Danimarka'ya özellikle, Belçika'ya, Avustralya'ya, Arap Emirlikleri'ne buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Rusya zaten bu işin içerisinde olanlar. Yani adamış da artık kendini. Bizler gibi adamış yani. Oynar. Sonuna kadar rolünü oynar. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Çok güzel derin demeçler verdiniz komutanım. Tabii ki anlayabilmek için.
Gerçeği TÜBİTAK'ın Rusya'dadır.
Evet.
Moskova'dadır. Yine Cihangir Göktaş Kennedy'dir. 3. kat, 7. kat HEZ'dir zaten. HEZ dediğimiz konuda zaten Rusya'ya yönelik gelecek, gidecek irtifai faaliyetler, irticai faaliyetlerden sakınabilmektir. Kendini Rusya özveride bulunmaktadır. Herkes çocuk ruhludur. Yani dünyaca TÜBİTAK'a her zaman ihtiyaç vardır. Su endekslidir. Suya her zaman ihtiyaç var. Yapacak bir şey yok. Rekabet her zaman vardır. Rekabette öne çıkmak da vardır. Geri kalmak da vardır. Üzülecek bir şey yok. Kimsenin üzülüp Ahlaka başvurmasına gerek yok bence. Yani ahlak Sacramento'nun dışında da. Yani biz bir aileyiz. Yenildi, içildi, iş yapıldı, bir de üçüncü, beşinci iş olur. Ahlak yani dini değerlerden daha öteye, dini yöntemlere, tecrübelere gereksinme göstermeden geri duruyormuş fakat gereksinme hissini arttırma, artıyı eksi, işte artısının bir tane denk geldi, eksisini biraz kıralım bize kendimize. Böyle şeyler yanlış şeyler ama siz illaki ahlak konusunu biz aşarız 4 kitapla diyorsanız sizin bileceğiniz bir şey. Ben bu böyle bir sektöre başladığımda Sacramento denilen mercidir, sektördür, para kazanıp al ver, aldım verdim veya ki alındı verildi, para el değiştirdi. Ben ahlak konusu 4 kitapla kimse yanaşmıyordu. Benim bildiğim böyledir. Ama siz 5. kitabın farkındasınız. Orada sema köşesi dediğimiz işte dükkanları, sema bilye sizde son rekordur. Hazreti Muhammed'den beri geçtik o rekoru da. Egale ettik. Farkındaysanız 5. kitap aldı yolları gidiyor. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. 5. kitap sahibi Cihangir Göktaş, Kennedy, Government'siyim. Öyle basit işler değil tabii. 4 kitap, 3 kitap vardı. Eksik hadis var mı? Fazla bizde hadis var demekle değil bu işler. Arabaları otoparklara park etmekle 100 milyon tane de bende var otopark işte kesilmiş fiş faturayla olmuyor bu işler. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı.
Selamlarımızı gönderiyoruz. Buradan Ankara Özcan Ünver.
Ama tabii biz saygı gösteriyoruz. Biz yaptığınız rekora saygı gösteriyoruz. Ben 4 kitaba inanmıyor muyum? Ben peygamberlere, peygambere, Allah, ben de inanıyorum. Siz anlayamadıysanız sürçülisan etsek affola. Anladıysanız sekerrür, mükerrür, tekerrür, efendime söyleyeyim, teveccül, tecil, tecrine kadar buradan sıfat, zamir, her tür isim soyadı kullanan teşekkürlerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Sevgiler, saygılar, sağlıcakla kalın.
Özcan Ünver Ankara'da değerli abimize selam gönderiyoruz.
Özcan Ünver Beyefendi'ye buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Gönderdiği hediyeleri aldık. Sigaralar çok hoşumuza gitti. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ahmet Sercan.
Ahmet Sercan Beyefendi'ye de teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Çok çok teşekkürler.
Buradan herkese selam.
Hacılıklarını tebrik ediyoruz buradan. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Ayrıca Almanya'ya da selam, selamlar, sevgiler.
Almanya'ya da sevgiler, saygılar.
Ümmiye Hanım var orada, bizi yakından izliyor.
Ümmü Hanım Efendi'ye de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Almanya'nın hepsine sevgiler, saygılar.
Alasmaladık. Hoşça kalın dostlar. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.